Boşanmadan evvel şunu iyi düşün. İslam evliliği emretmiş, bununla alakalı boşanmayı ise kerih görmüş ve yasaklamıştır. Eğer gerçekten eşler olarak bir anlamda kuralları, evlilik kurallarını bilmiş olursak bu boşanma noktasında şeytanı sevindirecek işlere girişmeyiz. Eşlerin özellikle birbirleriyle olan arasındaki muhabbeti Cenab-ı Allah'ın bir emaneti olarak bilmeli, birbirimizden sevap kazanma suretiyle bunun bir ibadet olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. İkincisi, eşlerimizde var olan sıkıntılar, kötü hasletler varsa yapmış olduğu o iyilikleri gözümüzün önüne getirip onları silmeliyiz. Allah'tan o evlilik için bir anlamda bereketli ve güzel olması için dua etmeli ve Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu bu evliliğin kıymetini bilip buradan Allah'ın rızasını kazanma bilincinde olmalıyız. Bakın Cenab-ı Allah evliliğin çözümünü şu ayete bağlamış. Gerek erkek olsun gerek bayan olsun, eğer iman edip salih amel işlerlerse biz onlara güzel bir hayat yaşatacağız buyurmuş. Tam tersi, kim bizim zikrimizden yüz çevirirse biz ona meşakkatli bir hayatı salıveririz demiş. Eğer evliliklerimiz meşakkatsız, sıkıntısız geçmesini istiyorsak iman edip salih amel işlemeli ve Cenab-ı Allah'ın yardımını dilemeliyiz. Tabi evliliklerin kusursuz olmadığını, eksiksiz ve tabiri caizse problemsiz geçmeyeceğini de bilerek, mükemmel olanın Allah olduğunu bilerek hareket etmeliyiz. Rabbim evliliklerimizi cennette devam eden bir evlilik eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.